Ben Alperen, bugün sizlerle Skywars oynuyorum bölüm iki. Umarım beğenirsiniz ve like atmayı unutmazsınız. Geçenki videomda Agrotopia çekmiştim. yirmi like gelirse şey, film çekeceğiz demiştim. yirmi like ge- gelirse umarım çekeriz. Gelmezse çekemeyiz. yedi bile istiyor. Next. Arkadaşlar bu- böyle yapmamın sebebi biraz daha şeyler almam. Öyle bir eşyalarımı biriktirip bir şeyler alacağım. Yani arkadaşlar bildiğimiz bu. Eğer arkadaşlar beğen yaptığım şeyleri, videoları beğenmiyorsanız söyleyin, açıklama, açıklama linkinde yaparım. Güzel bir video. Umarım beğenirsiniz ve like atmayı unutmazsınız. Şimdilik oynuyorum. Buraya gitmeliyim. Arkadaşlar altınlar gidip gidip topluyor. Paramız olsun. <coughs> Böyle de alayım. Ne oldu lan? Oyun donacak. Bir şey kalmış. Şurada altınlar. Hı. Lan öldüm. Ben sevmediğim şey bir kişiyi geçti. Yemek. Onu oynarken geçmek istiyorum. Ama bu kadar da değil. Bir kişi geçmek istiyorum. Yuh. Hiç kimse bana şekil yapamaz. Hoppala. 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 Hiç kimse bana şekil yapamaz. Minecraft video çekmemi istiyorsanız arkadaşlar abi like atmayı unutmayın. Yaz gelsin bilgisayardan da video çekelim. Onu da söyleyeyim. Hadi. Hoppala. Hoppala. Yine öldüm.
Öldü. Bir şeylere bakayım. Bir tek doksan beş dört Bunlar ne arkadaşlar? Bak bunu seçin, bunu seçin. Hemen şey işte. Evet, evet. Videoyu da durdurayım. Keşke şu abiyi geçebilsem. Normalde arkadaşlar ben üçüncü sırada da üçüncü sıraya geldim. Orada bir şeyler oluyor. Geçemiyorum beş yüz elli beş İsmail abi de. O benim yengemin oğlu ya. Hatta Baki. Evet Baki. İşte onu bir türlü geçemiyorum. Ben öldüm. Göstereyim artık arkadaşlar. Şurada Baki beş yüz yetmiş beş bin. İsmail ise sekiz, sekiz trilyonlarda. Dördüncü abim. Onun altındaki bir, onun altındaki abi. Toplamda böyleyim. Abim bronz. Ben silver. Golda geçemiyorum. altmış elli bir trilyon. Gold'da. Bu sefer kazanacağım. Bilmiyorum. Minecraft videosu da çekebilirim arkadaşlar. Minecraft bilinmeyenler. Neyse arkadaşlar, bu videonun da sonuna gelelim. Umarım beğenirsiniz ve like atmayı unutmazsınız. Şimdi, şimdilik videomu bitiriyorum. Allah'a ısmarladık.